Ruj ikizi Podcast. yirminci bölümde Londra'daki Christmas kutlamalarından bahsediyoruz.
Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. En sevdiğim inclusive şarkı.
Evet, ikisini beraber. Doğru.
Christmas zamanı geldi. Bir tane Christmas bölümü yapalım dedik biraz.
Şart. Hı.
Hatta ilk videolu bölümümüzü yaptığımız için de giyindik, süslendik.
Evet, evet.
Yılbaşı ağacı gibi Christmas jumperlarımızı giydik.
Giydik, evet.
Güzel güzel elimize şarabımızı aldık.
Bundan sonra bizi YouTube'dan takip edersiniz umarım. Ruj ikizi subscriberlarımızı arttırmak istiyoruz.
Biraz da böyle defterimizle kitabımızla geldik. Çünkü çalışıp <laughs> çalışıp geldik.
Ders çalışır, ders çalışıp geldik.
Bir de e, sadece ses kaydı alırken tabii bunlar hiçbir şey gözükmediği için biz rahat rahat arkada yazıyoruz, çiziyoruz. Ama yani bunu saklamanın bir anlamı yok tabii ki.
Yok, aynen öyle.
Çalışıyoruz, biz sıralamamızı yapıyoruz.
Benim de Sicilya e, defterim. Hatırlarsınız belki e, Sicilya ve Marrakeş'i anlattığımız Kendini Yollarda Bulabilir Misin bölümünde bu defterin anlam ve öneminden bahsetmiştim.
Evet.
Eğer dinlemediyseniz o bölümde dinleyin lütfen.
Ve gerçek. İşte defter.
Gerçek. Aynen.
O defter.
<laughs> Şekil bir A.
<laughs> O defter, bu defter.
<laughs> Aynen.
Christmas. Christmas nedir? Önce biraz ondan bahsedelim dedik.
Nedir? Evet.
Ondan başlayalım. Aslında Christmas bir Hristiyan kutlaması ve İsa'nın doğumunun kutlaması.
Evet, onların bayramı.
Çıkışı orası, yani bizim Kurban Bayramı, Şeker Bayramı gibi onların da dini bayramı. Ama günümüzde artık çok da böyle e, dini dini kutlanmıyor. Kutlanıyor ama daha çok bir festivale dönüşmüş. Yani bir festivale dönüşmüş durumda.
Yani dini olarak kutlamayan ailelerde bile bir kutlamaya dönüşmüş.
Evet.
Ee, hani dini olarak kutlayanlar da var tabii ki ama kutlamayanlar için bile e, bir bizim mesela Kurban Bayramı gibi değil mi? Hani kurban kesmesen de işte bayram tebriğine gidiyorsun, komşularına gidiyorsun, akrabalarına, büyüklerine gidiyorsun. Onun gibi bir e, kutlamaya dönüşmüş. Tabii çok daha global bir şekilde yaşanıyor.
Yine kapitalizm bundan alacağını almış.
Hı. Evet.
Tabii ki o da işin içine girmiş. Şimdi nereden başlayalım?
İttiriyor ittirebildiği kadar değil mi?
Aynen. Ama hani şuradan başlayalım dedik. Ben buna ilk geldiğimiz sene şöyle bir şeyine maruz kaldım. Okulda Nativity diye bir şov yapılıyor Christmas zamanı. İşte çocuklar birinci reception bir ve ikideyken biz şok olduk.
Hı hı.
Şu ufak bir şok geçirdik böyle. Çünkü şey dediler, İsa'nın doğumunu anlatan bir tiyatro oynanıyor aslında. Ve e, şey de diyorlar ama çocuğunuz bunda yer almasını istemiyorsanız söyleyin bize.
Evet, biz hemen çekeceğiz çocuğumuzu.
Ya o yaştaki çocuğa bunu nasıl anlatacaksın?
Hristiyan şeyi çocuğum bu, bunda sen katılamazsın diyeceğiz.
Yani tabii ki katılsın dedik yani çocuk onun sonuçta hani okey falan.
Olmaz.
Gerçekten de bu arada onu öyle almadım.
Kimisi koyun oluyor, kimisi şey çoban oluyor değil mi?
Çok, evet. Ama onu gerçekten öyle çok da din din almadılar ama ya alan çocuk da olabilir bu arada. Bu kısmından hiç hoşlanmadım. Ee, ama neyse hani öyle bir şeyle giriştik biz böyle Christmas'a.
Ee, okullarda böyle bir kutlama var çok enteresan bir şekilde.
Çok enteresan. Bir de şeyi ben hiç duymamıştım. Çünkü biz buraya geldiğimizde benim kızım on yaşındaydı. Dolayısıyla, e, daha öyle daha çocuksu taraflarını yaşamadık. Ne elfti onlar?
Aa, Elf on the shelf.
Elf on the shelf nedir?
Evet.
Anlat.
Küçük şimdi elfler var. E, elfler aslında Santa Claus'un e, yardımcıları.
Yardımcıları.
Bu elfler çok yaramazlar. Evlere giriyorlar ve e, ortalığı dağıtıyorlar.
Bak sen.
E, çocuklar sabah uyanınca işte e, ebeveynler bu elfleri yaramazlık yapmış sanki gece gibi kur, kurgulayarak bir yerlere koyuyorlar. Çocuklar da her sabah kalkıp şey diyor. Aa, elfler nerede acaba bugün ne yapmışlar?
Üşenmiyorlar, bir de bunları yapıyorlar. Çok tatlı.
Tabii tabii. Bunu böyle sonra Instagram'dan, Pinterest'ten falan buluyorsun.
Hı hı.
Ona göre yapıyorsun. Tabii ki ben bunu asla <laughs> yapmadım. Çünkü yani o kadar üşengeç bir insanım.
Peki hiç sordu mu, e, ikizler sana?
Ama çok yapan var. Çocuklar mı? Yok, sormadılar.
E, Santa Claus var mı, yok mu? Hediyeleri kim getiriyor? Sen mi koydun, o mu getirdi?
Hmm. Tabii. Sordular ve e, var demek zorunda kaldık. Çünkü çünkü herkes, bütün çocuklar onun olduğuna inandığı için, şimdi ben aslında yok demekten yanaydım. Çünkü ben şeyi de hiç yapmadım. Mesela diş perisi bilmem ne falan.
Hı hı.
Yok dedim böyle bir şey.
Hı hı.
Ama Santa Claus'da biraz böyle bir yok mok dedik, bir şey oldular. Nasıl yani yok ama falan. Var var falan dedik, geçtik sonra. Ama şöyle bir muhabbet oldu işte ikinci sınıftalarken falan e, okulun, sınıfın WhatsApp grubuna bir veli şey yazdı. Çocukların bir tanesi Santa Claus yok demiş. Benim kızım şu anda ağlıyor. Lütfen çocuklarınıza söyleyin. Noel Baba yok demesinler falan.
Ya da sen kızına söyle, deal with it.
Ya evet hani tabii canım. Neyse böyle böyle şeyler oluyor. Şimdi artık şey dediler bu sene. Aa biz biliyoruz ya anne babalar koyuyor hediyeleri falan diye böyle, böyle bir şeye girdiler yani öyle.
<laughs> Ay güzelim. Ay çok tatlılar. Uyandılar yani.
Yok artık uyandılar evet.
Yani şey de çok güzel bir cevap olurdu bence. Sence? Değil mi? Yani sen ne düşünüyorsun? İnanıyor musun? İnanmıyor musun? Hani biraz topu onlara atmak.
Evet, onlara sorarsa arkadaşlardan duydukları kadarıyla ona inanıyorlar evet.
İnanıyorlar.
Hatta mektup yazılıyor falan. Santa'ya hediye.
Ha, tabii being nice or naughty, değil mi?
Evet.
Önemli.
Bu sene iyi bir çocuk oldun mu? Ondan sonra da hangi hediyeleri istiyorsun? İyi bir çocuk olduysan işte Santa sana hediyeler getiriyor.
Belki ben naughty olmak istiyorum.
Hatta Christmas Eve'den önce e, şöminenin yanına havuç ve bisküvi bırakılıyor ki Santa geldiğinde geyiklerine götürsün diye.
Belki evet, doğru.
Bir de süt, pardon evet süt, kurabiye ve havuç konuyor.
Beslesin diye.
E, çünkü işte o gece gelecek la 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 bilmem ne falan.
Demek ki o süt kurabiye kombini de oradan geliyor.
Belki de geyikler de süt yeme, süt içmesi gerçekten <laughs> olacak iş değil.
Böyle o, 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 o tradition'dan gelen bir şeyden. Değil mi bu?
Neyse gele gele şeye gelmiş. Ne, ne dedik hem? E, süsleme, işte ışıklar.
Hmm.
Şimdi bu Christmas şöyle başlıyor. Her yerde e, Christmas dönemi daha doğrusu bu böyle bir sezon.
Aynen.
Galiba Ee, Kasım'ın yirmisi gibi başlıyor. İşte yılbaşı ile birleşiyor ve ocağın ikisi gibi de her şey kaldırılıyor. Işıklar ve bu ışıkların açılma törenleri.
Hı. Gerçi burada mesela Amerika'daki gibi mesela evi aç, ışıklandırma o boyutta olmuyor. Hani Amerika'da bütün ev ve bütün bahçedeki ağaçlar, her şey ışık bilmem kaç watt, hani Home Alone'da olduğu gibi hani bir basar bütün ev aydınlanır gibi.
Hmm.
Öyle olmuyor burada ama sokaklar, değil mi? Bütün mahalleler sırayla lights off dedikleri bir e, gece var. Belli bir tarih önceden belirleniyor. Tabii bunun çok ünlü olduğu caddeler var. Regent Street, Oxford Street, Carnaby e, Street. Oranın Lights On daha da önemli ama bizim mahallemizin Lights On'u da işte Richmond'da hangi akşam, Twickenham'da hangi akşam, Teddington'da hangi akşam biliyoruz. Hatta benim Laura diye bir arkadaşım var. Gidiyoruz, mulled wine içiyoruz. Kızlar artık gelmiyor maalesef. <laughs> Çok sıkıntı deyip. Ama keyifli bir şey.
Evet, bir de öyle, bir de mesela Kew Gardens var, o çok ünlü. Kew Gardens'da bir lights şovu yapılıyor.
Christmas at Kew diye geçiyor ismi.
Heh, event'in adı o, evet. Mesela bu ışık ve süsleme üzerine bayağı bir şey var. Bizim mahallede çıldıranlar var bu süsleme konusunda.
Ev evlerini mi? Hı.
Evlerin önüne <laughs> böyle şey vardır ya kebapçılarda, e, havayla şey. <laughs> Bunun Noel babası var.
Anladım.
Bizim sokakta bunun Noel babası var böyle. E, bir tane mesela evini hediye paketi gibi süsleten. Ama o her sene yapıyor belli. Birini çağırıyor, yaptırıyor. Sonra, e, paketletiyor, depoya kaldırtıyor.
Toplatıyor tekrar.
Öyle şeyler de var yani. Tabii bu bir yandan da, e, alışveriş çılgınlığına dönüyor. Sen dö-, söylemiştin, ben oraları çok gezmedim de işte Harrods'ta, Fortnum and Mason'da inanılmaz süslemeler.
Hatta ben onun bir videosunu çekip bir reel yapmıştım. Onu koyarız.
Hmm.
Ruj İkizi'nin e, hesaplarından paylaşırız. E, yani çok meşhurları var. Harrods, Fortnum and Mason. Bir de işte Mayfair gibi semtlerde, daha zengin semtlerde Cartier gibi, Tiffany and Co gibi e, işte bu dekorlarıyla ünlü markalar diyelim, mağazalarını inanılmaz güzel süslüyorlar.
Biraz daha lüks tüketim olanlar tabii ki buna yatırım yapıyorlar ama bu da bayağı...
Of course.
Çünkü, e, Christmas hediyesi almak, Christmas kartı göndermek bu geleneklerin arasında.
<laughs> İşte sen anlatıyordun galiba, değil mi?
Christmas kartı.
Bütün sınıfa tek tek.
Ay evet ya, böyle bir şey ben inanamadım. Bir de ilk sene biz yazmadık ve büyük bir şok geçirdik yine.
Hı.
Kültürel şoklarımızdan bir tanesi daha.
Çünkü tek tek geldi herkesten.
Çünkü otuz tane kart geldi. Küçük küçük böyle bit bit kartlara, bazılarını da ebeveynleri yazmış. Ve bu olmadan önce ben bundan niye şüphelenmedim bak, hiç aklım çalışmamış. Dediler ki sınıfın isim listesi bir yerde var mı falan. Ne alaka diyorum ya, niye istiyorlar? Meğersem listeden herkesi tek tek kart yazmışlar.
Tek tek yazacaklar.
Sonraki sene biz de yapmak zorunda kaldık ama sonra azalarak bitiyor. Çünkü sonra yakın arkadaşlar diyor.
Siz de yabani gibi yazmamaklık yapmamak lazım.
Evet.
Evet, anladım.
Evet, böyle bir şey var. Herkes birbirine Christmas'ta kart yazıyor.
Sonra dışlama dönemi başlayınca sen ben bizim oğlan diğerlerine göndermemeye başlıyor.
Sadece arkadaşlarına yazmaya başlıyorlar.
Hmm, okay. Peki.
Ama bu Christmas kartı, e, alışma verişme olayı bayağı var. Her aldığın hediyeye bir kart yazıp bir de ona özel bir not yazılıyor falan filan, böyle şeyler var.
Ama ben seviyorum mesela Christmas'ta benim eski mahallemde hep yemeğe davet edilirdik.
Hı.
Ondan sonra mutlaka bir teşekkür kartı gö- götürürsün. Ya önceden çiçek gönderirsin ya giderken, hatta mesela şarap götürülmezmiş.
Aa.
Çiçek elinde götürülmezmiş. Ya saksılı çiçek götüreceksin. Mesela buket çiçek götürürsen e, ev sahibi orada yemek hazırlıyor, bir sunum yapıyor, bir e, hosting yapıyor. O sırada onu vazo aramak zorunda bırakıyorsun, çiçek koymak zorunda bırakıyorsun, uğraştırıyorsun diye olmaz.
Beni zahmete sokma diyor.
Ya önceden göndereceksin ki o vakti olsun e, vazoyu, bizde hani kız istemeye giderken çiçekler önceden geliyor onun gibi. Ya da e, çiçek götürmeyeceksin. E, şarap da götürmeyeceksin çünkü o e, servis edeceği yemekle birlikte uygun şarabı o seçecektir, sunacaktır.
Ay bana şimdiden daral geldi. Ne kadar çok kural.
Öyle, öyle beğenmediği, beğenmeyeceği, sunulmayacağı, uyumayacak şarabı alıp öyle götürmeyeceksin gibi gibi. Ama tabii bunlar fazla kokoş. Sen tabii ne istiyorsan al götür, o ayrı.
Ama bunlar evet yani belli ki bazı ailelerde yok.
Evet ama yani teşekkür kartı önemli bir şey yani.
O evet, o çok önemli.
Davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Fırt sırt. Ee,
Emm, bir de bu şey olarak da çok önemli. Herkesin evine gittiği aslında hani şey, e, aile toplantısı, ailenin toplanması için bir gelenek gibi bir şey. Hani evet, aile ilişkileri kopuk de, de yani belki genel anlamda öyledir ama Christmas inanılmaz özel bir şey.
hani kopuk derler ya, öyle değil ya.
Burada neydi? Aralığın yirmi dördü Christmas Eve, Aralığın yirmi beşi Christmas Day, yirmi altısı Boxing Day ve genelde yirmi dört yirmi beşinde çok büyük çoğunlukla herkes ailesinin yanına bir gidiyor.
Eve, evet. Asıl Christmas Day. Doğru. Evet.
Orada öyle bir yemek yeniyor.
Bir de şöyle düşün, Avrupa'da da öyle.
Ee,
Benim ekibimde Fransız, İspanyol, İtalyan insanlar var. Herkes buradan, hani ben Londra'dayım, burada gezeceğim, arkadaşlarıma takılacağım, öyle bir şey yok. Herkes evine gidiyor paşa paşa. Orada geçiriyor. Sonra New Year's için e, döner.
sonra işte eve geliyorlar. yirmi dördünde e, Christmas Eve oluyor. Akşam yemek yeniyor. Ondan sonra sabahleyin hediyeler açılıyor. Çocuklar bir işte aşağı iniyorlar falan filan. yirmi beşi de bir de Christmas dinner oluyor yirmi beşinde.
Christmas dinner diyorlar. ikide başlıyor mesela.
Evet, o böyle bütün gün içme, yeme, içme.
Öğlen vakti. Aynen. Neler oluyor o yemekte mesela?
E, oo, o yemekte hindi rosto oluyor.
Hmm, güzel, değil mi?
En ünlü yemekleri hindi rosto.
Evet.
O bir de önceden hazırlanıyor, içi dolduruluyor falan. O bayağı bir ana yemek.
Gravy'si yapılıyor.
Evet, gravy sos falan.
Evet.
Ee, bir de e, mince pie oluyor.
Evet, o da çok meşhur.
Mince pie diye bir tatlıları
Bir şey, e, meyveli, tatlılı, hamurlu, iç içe konmuş, onun üstü bir kat daha tatlı konmuş, üstü pudra şekerli falan.
Çok tatlılı bir şey. Tarçın.
Middle Eastern, Middle, Middle East'ten geldi deniyor ama hikayesi yani biz o kadar ağır tatlı yemiyoruz. Bayağı ağır bir tatlı bence.
Ee, bir de şey yapılıyor.
Mulled wine var.
Mulled wine, evet, yani ne deniyordu ona?
Sıcak şarap.
Sıcak şarap, evet, sıcak şarap yapılabiliyor. Ee, crackers var.
Evet, evet.
Ben onu da ilk defa burada görmüştüm.
Crackers nedir?
Böyle, e, iki tarafından çekilince patlayan bir şey aslında. Böyle yan yana oturan insanlar ellerini çapraz yaparak onu tutuyorlar.
Böyle.
Ondan sonra herkes aynı anda çekiyor.
Ondan sonra çekiyorsun.
İçindekiler her yere dağılıyor.
Patlıyorlar.
Ben ondan sonraki temizliği düşünemiyorum.
Ama onun içinden bir hediye çıkıyor.
Ama onun içinden bir şeyler çıkıyor.
Küçük bir hediye.
Evet, ufak tefek.
Genellikle böyle bir taç, renkli bir taç çıkıyor. Herkes kafasına onu takıyor. Seninki mor, benimki sarı. Ondan sonra işte içinden küçük, e, hediyeler çıkıyor. O hediyeleri almış oluyorsun. Bir de işte aslında kimde ne tarafı kalacak diye bir şakası var aslında onun galiba ama ben çok iyi bilmiyorum.
Ha, onu ben de bilmiyorum, duymadım.
Aynen. Hani biraz yumurta, e, kırmak gibi, hani tokuşturmak gibi. E, Mulled Wine'da da işte aslında o sezonla birlikte o Lights Up dedik ya, hani Kasım ortasında başlıyor. O sezonun açılmasıyla birlikte her yerde mulled wine satılmaya başlıyor. Şimdiye kadar benim içtiğim en güzel mulled wine'ı arkadaşım Elif yapıyor. Hani bahsediyorum ya, Elif Bala, ben buradaki Londoner kızlardan bir tanesi çok beğenmişti.
Oo. Hı.
Ben, ben, ben mulled wine sevmem ya dedim. Bir yaptı, ben böyle okey seviyormuşum ben.
Aa, seviyormuşum meğer.
E, aynen öyle. Bizim evde yapmıştık bir Christmas.
O da şeyde çok güzel oluyor. Ee, biz iki sene önce Almanya'daki Christmas marketları gezmiştik. Böyle soğukta onu sıcak sıcak içmek, o böyle içini ısıtıyor. Çok iyi oluyor.
Güzel, güzel.
Belki oradan bir gelişi vardır, bilemiyorum.
Aklıma şeyi getirdi bak. Winter Wonderland'den bahsetmedik.
Hmm.
Christmas at Kew dedik. Orada da mulled wine oluyor. Winter Wonderland diye de bir şey var. Hyde Park'ı düşünün ne kadar büyük. Neredeyse bütün Hyde Park kadar kocaman bir panayır kuruluyor. Devasa bir e, nedir o dönen? Dönme dolap.
Dönme dolap.
Aynen. İşte bütün oyunlar, e, ateş ediyorsun, işte ayı kazanmaya çalışıyorsun, yemekler, dönerciler, e,
Ee, bir de Bavarya şeyi oluyor. Alman Bavarya kısmı oluyor orada. Sosisliler, biralar, canlı müzikler.
müzik.
Evet, çok eğlenceli oluyor.
Çok güzel, keyifli. Ama sen diyordun artık iyice turistik olmuş, e, gereksiz pahalı diye yerliler çok gitmiyor, yerli turist gitmiyor gibi.
Evet. Christmas'tan önce ücretsizdi girişi. Sadece içeride işte yediğine, içtiğine, bindiğine, indiğine para veriyordun. Şimdi Chris, şey, Covid'den sonra, e, gelen kişiyi sınırlamak adına veya sayıyı bilebilmek adına diye başlayan giriş kişi başı beş poundluk ücret devam etti maalesef.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla önden bir bilet alman gerekiyor. E, ama sonra içerideki şeyler pahalı, evet. Yani bu sene herkesin orası ne kadar pahalı dediğinden, e, şikayet ettiğinden, e, şikayet ettiğini duydum. Gökhan'ın bir arkadaşı da demiş ki ona gideceğinize Windsor'da bir tane varmış. Biz şimdi ona gideceğiz. Bir de onu deneyeceğiz.
Hmm, güzel fikir.
Windsor'da öyle bir şey varmış ama şey çok güzel. Yani çok güzel bir festival alanı fakat biraz tuzlu.
Ben de çok sevdim.
Evet, biraz pahalı.
Birkaç kere gittik. Hatta işte bu sene birileri date night'a gittiler Winter Wonderland'e.
Hmm.
Böyle rom-com gibi. Çok tatlı. Böyle.
Eğlenceli. Aa, bir de oradan kazanılan o büyük, e, ayıcıklar ve peluş oyuncakları metroda görüyorsun bir süre.
<laughs> Doğru.
Yani yirmi Kasım'dan sonra metrodaki sarhoş insan sayısı ve insan boyutunda ayıcık taşıyan insan sayısı bir anda artıyor.
Sürekli bir insan boyutunda ayı.
Direkt diyorsun aha oradan gelmiş.
O adamlar Christmas jumper'larda giyiyor mu?
Giyiyor, giymez olur mu? Çünkü bu Christmas döneminde bütün şirketler bir eğlence yapıyorlar. Yani bizde, e, iş virtual'a dönmeden önce, online'a dönmeden önce yapılıyordu. Şimdi çok yapılmıyor ama hala burada, e, e, çalışanları, yani lokal olanlar çok büyük şeyler yapıyorlar. Yemekler, partiler. Hatta siz de yapıyorsunuz değil mi?
Aynen. Biz biz bir e, Winter Update diye bir şey yapıyoruz.
Haftaya yapacaksınız bir tane.
İşte o şirketin yıl sonu toplantısı ama çok eğlenceli oluyor. Bütün işte mesela şirketin toplam billing'i, revenue'su, karlılığı, şu bu açıklanırken bile quiz şeklinde oluyor. Ekipler işte e, yarışıyorlar. İşte bilene bilmem ne ödülü, e, ayın en iyi çalışanı, yılın en iyi çalışanı ödülleri. E, şey gibi, yıllık gibi işte en iyi giyinen, en bilmem nenin iş versiyonu yapılıyor. Ve o toplantılara işte bu Christmas jumper'larla e, gelin diye söylüyorlar. İşte benim gibi ciddiye alıp da kızından Christmas jumper yürütüp gidenler de böyle Best Christmas Jumper kazandım.
Şampiyon olmuşsun. Bravo sana.
Gururla takıyorum.
Bravo sana. Evet.
Aynen öyle. Böyle eğlenceler var. Bir de parti var. Parti olayı daha da inanılmaz bir şey. Çok kalabalık. Belki işte beş yüz altı yüz kişilik partiler oluyor. Genellikle bir özel bir mekanda, özel bir D J ile vesaire vesaire, işte içkiler, şunlar bunlar, bir tema oluyor hep.
Hmm.
Eski ajansımdayken de öyleydi. Onlar böyle parkı kapatıp çadır build ediyorlardı o parkın içine. O çadırın içinde oluyordu partiler. Her sene başka bir tema oluyordu. Şimdi, e, bu şirkette bir yeri tutuyorlar. Hatta ben Instagram'dan girdim bu sene gideceğimiz yer nasıl bir yermiş diye. Cirque du Soleil mi ne? Böyle, e, popolar falan burnumun ön-, önünde böyle şovlar falan var.
Wow.
Bakalım nasıl olacak yani. Hani C E O, sen ve popolar şeklinde <laughs> bir, e, eğlence olabilir.
Heyecanla bekliyoruz, bize fotoğraflarını mutlaka, e, mutlaka ilet.
Evet, aynen. Tabii tabii, mutlaka.
Bir de şey var tabii, bu şirketlerin eventleri biraz yıl sonu eventi gibi oluyor. Çünkü orada bir inclusive olma gereği oluyor.
Hmm.
Çünkü bunu sadece Christmas altında yaptığınızda o biraz hani sanki Hristiyan geleneği gibi oluyor.
Şart.
Dolayısıyla başka dini inancı olan kişileri include et-, edebilmek için E, Christmas slash New Year, Year End.
Dışlamış oluyorsun. New Year.
Biz de mesela bir iki saatlik online parti yaptık. Hani herkes o yılın en, e, gurur duyduğu anıyla işte en kötü anını paylaştı mesela. Böyle hani yıl değerlendirmesi gibi bir şey oluyor ki bu biraz daha inclusive oluyor.
O da güzel bir şey. Ben onu çok ben de seviyorum.
Çok seviyorum.
Hani şöyle bir geri dönüp bak çünkü genellikle fırsatımız olmuyor ya böyle neler yaptığımızı e, düşünmeye. Hep ileriye bakıyoruz ama neler yaptık, neler iyi gitti. Benim için mesela çok güzel bir yıl oldu. Ben bu sene çok çok mutluyum.
Evet.
E, o yüzden de hani onu paylaşmak, hele ekiplerle beraber yaşamak falan çok güzel.
Biz onu evde de yapıyoruz bu arada.
Aa, karı koca.
Tabii. Hayır, hepimiz dördümüz oturuyoruz.
Aa, ne güzel.
Bilgisayarı açıyoruz Google Photos'tan. Diyoruz ki Ocak'tan beri neler yapmışız.
Ay çok tatlı, harika fikir.
Fotoğraflara bakıyoruz, videoları izliyoruz. Biz yılbaşı gecesini genelde öyle geçiriyoruz. Videoları izliyoruz, gülüyoruz. Aa şu vardı, bu vardı. Çünkü insan unutuyor bütün yıl ne yaptığını.
Doğru, doğru, doğru.
Bizim bu otuz bir Aralık, e, şeyimiz oldu, ritüelimiz.
Çok güzel, çok güzel bir fikir. Bu benim Make It Count temamla da çok uyuyor. Ben hani yeni yıl e, resolution'larını falan sevmiyorum. Hiçbir zaman da onlar yapılmaz zaten de. Doğum günümde yapıyorum mesela. Bu sene şu sene olsun, şunun senesi olsun gibi. Bu sene e, bir liseden bir arkadaşımız kaybetmiştik. Onun da etkisiyle birlikte bu sene hep make it count, yani her geçirdiğin günün hakkını ver gibi bir e, kafadayım ben.
Hmm. Hakkını ver. İşte sonra şey yapabilirsin. otuz bir Aralık'ta geri dönüp verdiğim haklar bir, üç, beş, bunları verdiğin hakları sayabilirsin.
Hakkını verdim mi bakalım? Bakalım. <laughs> Bu sene evet, bu sene güzel oldu gerçekten.
Çok güzel oluyor. Biz çok keyif alıyoruz. Bir de hani çocuklarla falan böyle iyi vakit geçirmiş oluyoruz. Biz onu mutlaka yapıyoruz. Bir de not aldığımız şey vardı. Burada bu Christmas filmleri
Evet, evet.
çok önemli.
Eventler dedik ya, o eventlerle bağlayabiliriz aslında. Quiz oluyor mesela. Pub quiz dediğin şey Christmas quiz'e dönüşüyor. İşte e, sinemaya gitme eventi Christmas filmleri izlemeye, buluşmaya dönüşüyor.
yirmi yıl önceki filmler tekrar sinemaya geliyor.
Home Alone şart. Ee, Love Actually şart. Benim personal favorite'ım The Holiday. Tabii ki öyle. Jude Law'suz geçmez yılbaşı. Aynen öyle.
Ee, çocuk filmleri de geri geliyor. İşte Grinch'ler falan.
Grinch'ler evet
Hepsi bir anda sinemada Christmas, e, e, şeyleri, esintileri başlıyor.
oluyor. Bir de değişik sinemalar oluyor. Yani karda kışta açık hava sineması oluyor.
Tabii.
Mesela e, otellerin rooftop'unda bir Christmas havası oluyor. İşte e, mesela soğuk, bacaklarına post gibi bir şey örtüyorsun. İşte ona göre dışarıda heater'lar oluyor, ısıtıcılarla oturuyorsun. Mulled wine içiyorsun, bir şeyler seyrediyorsun. Çok çok keyifli oluyor.
Ice skating.
Aa tabii.
Çok güzel buz pateni alanları.
Favorin söyle.
Somerset House.
Aynen benim de.
Çok seviyorum.
Oranın güzelliği nedir? Onu, ondan bahsedelim. Çünkü D J geliyor ve e, çok küçük çocuklar akşam gelemiyor.
Hmm.
Dolayısıyla içki içiliyor. Hmm, Taittinger, ya Taittinger ya Moet Chandon ikisinden birisi.
E, bir şale gibi bir şey kuruyorlar. Orada şampanyanı içiyorsun. Sonra D J eşliğinde piste çıkıyorsun. Genç ve cool insanlar, yani biz yani.
Tabii ki. Sen ve ben.
Tabii, <laughs> of course. Ondan sonra hakikaten çok keyifli Somerset House ama Natural History Museum, o da çok güzel. Burada Hampton Palace Court çok güzel.
Power, Power Station, Battersea Power Station'ın önünde kuruluyor.
Battersea Power Station, evet.
Yani bir sürü yerde bir buz pateni alanı.
Evet, güzel, çok zevkli.
Winter Wonderland'in içinde de oluyor mesela. O da bayağı bu festive ritüellerinin içinde.
De güzel.
İşte bu Christmas şarkıları.
Bir Mariah Carey tabii.
Bir Mariah Carey'i bir en az bir otuz kere duyuyorsun orada burada.
Artık bu bölümün herhalde jingle'ı ne olacak belli.
Ay, yani evet.
Lütfen. <laughs>
<laughs> Çok rica ediyorum. Feliz Navidad'lar falan böyle çok Christmas listeleri gelmeye başlıyor.
Feliz Navidad, aynen.
Benim en sevdiğim lokasyonlardan bir tanesi şey Covent Garden. Oradaki o kocaman ağacı, o Covent Garden içindeki süslemeleri acayip seviyorum.
Ağaç.
Her sene mutlaka en az bir kere gidiyorum. Ve akşamları orada bir tane mutlaka şarkı söyleyen birisi oluyor. Sonra herkes bir anda dans etmeye başlıyor falan.
Canlı.
Oradaki ortam çok güzel oluyor. Ben Covent Garden'ı çok beğeniyorum.
Çok güzel.
Ama o şarkıları zaten sadece oralarda değil, her yerde.
Radyoda da, değil mi? Her yerde duyuyorsun.
Evet. Bir de şey, ben tabii ki toplantılarda da kullanılıyor. <laughs> Maalesef.
Bu arada Covent Garden'la ilgili şöyle bir tüyo, tüyo verebiliriz. Eğer bu Christmas çılgınlığında Lond- Londra'ya gelirseniz e, Covent Garden'a mutlaka gideceksiniz.
Hı hı.
Ama oradaki Secret Gem diyelim, Royal Opera House var. İçin Covent Garden tam ortada bir çarşı diyelim. Onun etrafında binalar var. Bunlardan bir tanesi Royal Opera House. Royal Opera House'un içine elini kolunu sallayarak istediğin zaman girebiliyorsun ve onun rooftop'una çıkabiliyorsun. Onun rooftop'undan aşağıya baktığın zaman Covent Garden'ı tepeden görüyorsun.
Tepeden görüyorsun.
Genellikle işte bu e, yılbaşı ağacı süsü gibi süslerle içeriği e, donattıkları için onların ışıkları etrafa saçılıyor. Arkada e, London Eye ışıklandırılmış, onun e, onu görüyorsun falan. Nefis yani, tam böyle bir Londra e, fotoğrafı çıkıyor oradan.
Hı hı.
E, onun için gelenler orayı bir check out edebilirler.
Mutlaka görsünler. Yani aslında bu Christmas dönemi evet bir Hristiyan adetinden doğsa da şu anda günümüzde bir festive sezonu olarak kutlanıyor ve gerçekten hani şehir bir başka gözüküyor, işte insanlar bir başka enerjide oluyor, yapacak bir sürü şey oluyor.
Dönem, evet. Biz böyle halimizden anlaşıldığı üzere değil mi?
Böyle evet kıyafetin, küpelerin, şapkaların bunlar ortaya çıkıyor falan.
<laughs> Elflere dönüşüyoruz.
Ee, eğlenmek için hiçbir fırsatı kaçırmayan gelişmiş ülke e, e, mensupları bunu da kaçırmıyorlar. Ben çok eğleniyorum. Ben çok seviyorum Christmas'ı.
Çok keyifli. Bir de hani herkesi aramak için, sormak için her bayramın olduğu gibi güzel bir vesile. Çok da e, güzel programlar, çok enteresan aktiviteler oluyor. Hani burada yaşayanlar zaten tadını çıkarsın. Burada yaşamayıp da seyahate gelmek isteyen, bu dönemi yaşamak isteyenler için de Londra'yı ziyaret etmek için harika bir dönem.
Çok güzel bir dönem. Evet.
E, bu bölümde de sizinle, e, Christmas'la ilgili bildik. Aa, bir tane şey atladık. Advent Calendar.
Nedir? Aa evet, ama o da keyifli bir şey. Çünkü çok çıl-, çılgın bir şeye dönüştü o, değil mi?
Evet.
Advent Calendar nedir? yirmi dört Aralık, yani yirmi beş Aralık Christmas gününe kadar her gün bir şey açarak, e, den başlayan yirmi beş tane hediye çıkıyor.
Aralık birde başlayıp
Bu bir Lindt Advent Calendar ise tek tek açıyorsunuz, içinden çikolatalar çıkıyor değişik değişik. Ama artık öyle bir noktaya geldi ki işte Selfridges'in Advent Calendar'ı var, Space N K'in Advent Calendar'ı var, e, içinden kozmetik çıkıyor, e, real size ürünler çıkıyor vesaire vesaire.
her şey.
E, Liberty mesela buradaki ünlü mağazalardan bir tanesi. Hem binlerce pound, Fortnum and Mason binlerce pound fiyatında Advent Calendar'lara dönüştü artık. Bayağı bir çılgınlık oldu.
Evet. Gün gün hediye açma. Minik minik hediyeler.
Açmaca. Güzel bir şey o. Evet.
Kendinizi her gün mutlu ediniz.
Her gün bir dopamin boost şeklinde.
Aynen öyle.
Aynen.
O da buradaki geleneklerden bir tanesi. Dedik ve, e, evet, yazdığımız her şeyi konuşmuş olduk.
Paylaşmış olduk. Önümüzdeki hafta, e, ruh sağlığımızdan, kendimizi bedenenin ötesinde ruhen nasıl, e, sağlıklı tutarız, bununla ilgili neler yapılabilir, neler yaşanıyor onu konuşmak istiyoruz. Hepinize şimdiden Merry Christmas ve Happy New Year diyelim.
Happy New Year.
Çin çin.